Merhaba değerli canlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir seçim programı daha birlikteyiz. Yapılan işleri bir bir anlatmaya çalışacağız ve buna karşı neler yapılabilir onları da dilimiz döndüğünce izah edeceğiz. Şimdi ilk başlayan korku sendromuna kapılanların başında ilk Soylu görünüyor. Soylu çok korkmuş olacak ki on dört Mayıs'ta yapılacak seçimin aslında bir darbe girişimi olduğunu söyle, söyledi. Buna karşı da iktidar cephesinden herhangi bir yorum yapılmadı. Erdoğan tarafından hayır böyle bir şey söylenemez denmedi. Ancak Soylu daha sonra aynı içerikli bazı konuşmalar da yaptı. Bunun için yaptığı bu konuşmalar sonucunda e, korku salarak topluma, toplumu muhalefet cephesinin tarafına meyletmesini önlemeye çalışıyor kendince. Arkasından yine Erdoğan şöyle şeyler söyledi. Kandil'den emir alan birisi, birinin Cumhurbaşkanı olmasını bizim toplumumuz kabul etmez. Ya da bu millet bu işe müsaade etmez. Yani aba altından sopa göstererek yine korku salarak milletin Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermesinin önüne geçmeye çalışıyor. Yani bu da şunu gösteriyor. Toplumu yine kamplaştıran, kutuplaştıran bir dil kullanarak bir daha seçim kazanacağını zannediyor. Ancak şunu söyleyebiliriz ki toplum artık bölünmek, ötekileştirilmek, birbirine düşman edilmek istenmiyor. İstemiyor bu toplum. Bunu gördüğü için de bunlar saldırganlıkta sınır tanımaz hale geldiler. Buna benzer birçok şey var. Ancak yine bazı vaatlerde bulun, büyük vaatlerde yani tırnak içinde bulunuyorlar. İşte biz Savunma sanayini geliştirdik. Şimdi daha çok geliştireceğiz. Eğer bize bir beş yıl daha verirseniz. Sürekli her seçimde bunu istediler toplumdan. Bize beş yıl daha verin, şunları şunları da yapacağız. Bize beş yıl daha verin. İşte sizin gelirinizi, yıllık gelirinizi yirmi beş bin dolara çıkaracağız gelir seviyesini filan büyük sözler verdiler. Ancak bunların hiçbirisi, özellikle de son on yıldır A K P'nin başardığı hiçbir şey yok. Artık baş aşağı giden bir durum var. Bu toplum bu baş aşağı gidişi de görüyor aslında. Bu açıdan yapabilecekleri çok şey yok. Toplumu yanlarına çekmek için yapabilecekleri çok şey yok. Bunun için sahaya bir sürü provokatör sürmeye başladılar. Birçok yerde Yeşil Sol Parti'nin çadırlarına saldırdılar. C H P'nin çadırlarına saldırdılar. Yine Sayın Gergerlioğlu'na esnaf ziyareti yapmasının önüne geçtiler. Buna benzer birçok provokasyon yapılıyor ancak insanlar, özellikle muhalefet cephesi kendi işine bakıyor. Bu provokatif girişimlere karşı tedbirli de davranıyor. Bunları bilerek on dört Mayıs'a dokuz gün kaldı. Bunları bilerek hareket etmek zorundayız. Yani bunlar şimdi öyle vaatler yapıyorlar ki işte biz nükleer enerji getiriyoruz, nükleer santral kuruyoruz. İşte biz gazı bulduk, biz petrolü bulduk, biz ileride işte biz bütün savunma sanayi, şu uçağı bulduk, adına Kaan koyduk. Bilmem savaş uçakları, işte İHA'lar, SİHA'lar, işte bunlar iktidara gelirse muhalefet bunların hepsine son verir. Biz daha önceki programların birinde de şunu söylemiştik. Yani bu savunma sanayinin geliştirilmesi kimin için, kime karşı? Türkiye'yi kimden korumak için yapılıyor? Yani bakıp gördüğümüz bir şey yok ortada. Sadece bunlar Kürt halkına karşı kullanılan silahlar. Kürt halkının mücadelesini, özgürlük mücadelesini ortadan kaldırmak, onların kazanımlarını yok etmek amaçlı bir savaş yürütülüyor. Bu hem e, misak-ı milli sınırları içinde hem de dışında yürütülmektedir. Buna karşı direnenler de her zaman onlar için terörist sayılıyor. E, bu dış politikayı beğenmeyenlerin hepsi de terörist. İşte Kılıçdaroğlu diyor ki Erdoğan Kılıçdaroğlu emirleri Kandil'den alıyor, bense Allah'tan alıyorum.
Vallahi senin Allah'la görüştüğünü kimse bilmiyor yani. Nasıl görüşüyorsun? Emirleri nereden alıyorsun? Nasıl buluşuyorsunuz? Bunlar hepsi soru işareti. Yani insan biraz bir cümleyi kullanırken hangi anlama geldiğini, niçin kullanmak gerektiğini de tartmak zorundadır. Herhalde bu lafları söylerken promptörler olmadığı için böyle kendiliğinden gelme oldu mu böyle gaflar da yapılabiliyor. Yani sen emirleri Tanrı'dan alıyorsun ya. Bu kadar yakınlaştınız yani Allah'la. E, mübarek olsun bu emirler. Buyurun. Nasıl emir aldığınızı da açıklayın. Emirlerinde Allah'ın hangi emirleri sana verdiğini de bir bir açıkla da bu insan biraz, bu topluluk biraz aydınlansın. Sizin ışığınızla aydınlansın biraz. Şimdi çocuk mu kandırıyorsunuz? Kimi kandırmaya çalışıyorsun? Bu toplum bu kadar mı geri? Siz kendinize ait bir taraftar kitlesi yarattınız, doğrudur. Ama bilin ki bu kitle bir günde gider. İktidarı kaybettiğiniz gün ne arkanızda o kitle kalır, ne sizinle yağlı ballı olanlar kalır. Herkes kendini kurtarmanın derdine düşer ve çeker gider. A K P diye de bir şey ortada kalmaz. Onun için bu işte dikkatli olmak gerekiyor. Yani bu durumda yapılması gereken bir şey var. Yapılması gereken Erdoğan'ın bu kaybetme korkusunu daha da büyütmektir. Bunun için daha çok çalışmak gerekiyor. Şimdi vaatlerine bakın. Yani ne toplumsal yoksullukla mücadele için bir vaat var, ne depremzedelerle ilgili ciddi vaatler. İşte başta söyledi, biz ev yapacağız, yüzde kırkını devlet ödeyecek, yüzde altmışını kredi yapacağız. Buna benzer birkaç vaat dışında ciddi hiçbir vaadi yok. Zaten yoksullukla, yoklukla mücadele için konuşanlara da diyor ki ya bunlar soğanla, moğan, patatesle uğraşıyorlar. Şimdi kendisi büyük projelerle uğraşıyor. Yani iki bin yirmi üç projesini gerçekleştirdi kendine göre. Şimdi iki bin yetmiş üç hedefi var. iki bin elli üç hedefi var. Yani İnsan bunu düşündükçe gülmeden edemiyor. Çünkü bu hedefler nedir? Yani bu hedeflerin hangisine vardın ki sen? Sen yüz, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında toplumun ulusal gelirde aldığı payı, yani ulusal, kişi başına düşen milli geliri yirmi beş bin dolar yapacaktın. Sen aldığında on bin dolar olan iktidarı aldığında bu milli geliri şimdi yedi bine, sekiz bine indirdin. yirmi bir senede yaptığım bu. yirmi beş bine çıkmadı yani. E şimdi başka hedefler bin dört yüz elli üç işte İstanbul'un fethi, iki bin elli üç işte altı yüz yıl bilmem neyi, arkasından iki bin yetmiş üç yani bin yetmiş üç, bin yetmiş birde işte yine Anadolu'ya ayak bastı diyor. Biz tekrar bunların hepsini e, bize iktidarı verin. Yani şunu söylüyor, sonsuza kadar bize iktidar verin. Yani biz yaşadık yaşadık. Yarın Erdoğan ölse bile belki işte Osmanlı'daki gibi aileden bir kuşak, aileden olacak. Yani ya damat Feritler gelecek, ya oğullar gelecek ve bu iktidar böyle sürüp gidecek. Çünkü Erdoğan artık Tanrı'dan emir alan, Tanrı ile görüşen, bunun ne olduğunu biliyoruz. Yani peygamberim diyor ben aslında. Çünkü Tanrı'dan emir alanlar peygamberlerdir. Tanrı onlara ayet indirir. İşte onlara bir şeyler söyler. Onlar da gelir topluma bunu izah ederler ve toplumu yeni bir yola sokmaya çalışırlar. Zaten sanayiyle ilgili yani hiçbir projeleri yok. Yani asıl projeleri nedir? İşte ev yapmak ki bunları da tam yapamıyor. Yani TOKİ toplumun ev ihtiyacının yarısını bile karşılayamıyor. Ama bunlar üzerinde rant elde edenler, bunlar üzerinde köşe dönenler var ve bunlar iktidardan gitmek istemiyor. Yani A K P'nin çünkü iktidardan gittikleri gün bütün pisliklerinin, yolsuzluklarının ortaya çıkacağını bildikleri için gitmek istemiyorlar bu iktidardan. Hangi yöntemle olursa olsun kalmak istiyorlar. Mesela toplamda yüz elli bin oyu alan, oyu olan eski Hizbullahçı, şimdi Hüdaparlı bir, bir güruhun Oylarına mı muhtaçtı Erdoğan? Hayır. Plan başkadır. Yani bugün mesela Trabzon'da onların açtığı bir çadırı gidip ziyaret eden diğer işte laiklik yanlısı insanlar orada niye bunu açıyorsunuz siz şey yapıyorsunuz deyince bir tanesi bağırıyor işte orada. Diyor ki biz şeriatı getireceğiz yakında, göreceksiniz. Yani şeriatı getirmek için A K P'yi destekliyorlarmış. E zaten işte sen mecliste yemin içer misin dediklerinde diyor ki bakarız. Çünkü o meclisi de meşru görmüyor aslında. Meşru görmediği bir meclise giriyor. Niye? Amaç o değil. Yani üç dört kişi Hüdapar'dan meclise sokulacak. Ama Hüdapar Kürdistan'da özellikle eski görevlerini yeniden yapmaya başlayacak. Yani Hizbullah nasıl ki Allah'ın partisi anlamına geliyor, Hüdapar da Hüda'nın partisidir. O da Allah. Allah'ın bir başka ismidir. Ve onlar da diyor ki bizim Hizbullah'la hiçbir alakamız yok. Yani bunlar doğru mu? Böyle bir şey olabilir mi? Çoğu taraftarı, yöneticisi, il yöneticisi, ilçe yöneticisi bunlar uzaydan mı geldiler? Hepsi geçmişte Hizbullah'ın taraftarı, sempatizanı, militanı olmuş insanlar. Bir mükafat gibi de Erdoğan geçen gün Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusu bir insanı yaşlanmış diye, yani yetmiş bir yaşında yaşlı göstererek işte artık bu yaşlıdır, bunu bırakalım. Peki ondan çok daha büyük insanlar yaş olarak yetmiş değil seksen seksen beş yaşında insanlar hala cezaevlerinde tutuluyor. Onlar yaşlı olmuyor. Yine yüzlerce, binlerce hasta, kanser hastaları, ölümcül hastalıkları olan bir sürü tutuklu var bu ülkede. Onlar için bir af yok ama bir Hizbullah katili için bu katliamların yürütücüsü olan, yapılan katliamların çoğunun emir vereni olan bir insan yetmiş bir yaşında çok ihtiyar bir insandır. Hadi biz bırakalım denmiştir. Bu da bir amaç var bu işte. Yani Hüdapar'a bu kadar iyilik nasıl yapıyorlar? Neden bir başkası? Neden Osman Kavala, bilmem kim, Selahattin Demirtaş, bir sürü insan var yani sayamayacağımız kadar. İşte Gültan Kışanak, Sebahat Tuncel, bunların hiçbirisinin bu ülkede cinayet işlediğini, cinayetten yargılandığını görmedik. Ama buna rağmen bu insanlar işte bunlar terörle desteklidir, terör, terörü desteklediler, teröristtir kendileri, bilmem nedir denerek yargısız bir şekilde cezaevlerinde tutuluyorlar. Şimdi bu iktidara karşı elbette bu seçimde toplumun bir cevabı olacak. Şimdi iç, son e, bazı şeyler de var. İçişleri Bakanı e, Gamer diye bir şirket kuruyorlar ve bunlar Yüksek Seçim Kurulu'na başvurarak seçim günü seçim sandık sonuçlarının kendilerine de gönderilmesini istiyorlar. Daha sonra kendisine televizyonda sorulduğu zaman ya bu normal bir şirkettir. Yani biz böyle bir isteğimiz de yok. Bu zaten var. Güvenlik bilmem ne ile ilgili bir şirket kurduk. Elbette yani kendilerinin seçim sonuçlarını başka yerden de edinme şeyleri var. Ama böyle bir genelgenin valiliklere, kaymakamlıklara gönderildiği söyleniyor E, muhalefet güçleri tarafından. Yani bu ikinci paralel bir şekilde seçim sonuçlarını alıp o sonuçları tabii önceden öğrendikleri için de kaybetmeye başladıklarını anlar anlamaz artık yeni planları belki devreye sokmaya çalışacaklar. Seçimi kaybettiklerini erken anlarlarsa sokaklara insanları salarak bazı olaylara sebep olup işte ülkede can güvenliği yok, bilmem ne yok diye seçimlerin sonuçları açıklanmadan belki seçimleri iptal da edebilirler. Bütün bunlara karşı muhalefet güçlerinin yek vücut olarak, yani bu coğrafyada böyle bir tekçi düzenin artık süremeyeceğine inanan bütün güçler, sağcısıyla, solcusuyla, ilericisiyle, dincisiyle kim olursa olsun bu sistemden rahatsız olan, bugünkü tek işte Cumhurbaşkanlığı seçim e, yönetiminden rahatsız olan, tekçi zihniyetten rahatsız olan insanların bir araya gelerek hep birlikte hem sandıkları korumak hem de bu sistemi sürmesine engel olmak için çok güçlü bir şekilde e, örgütlenmeleri gerekiyor. Bu konuda örgütlendiklerine de inanıyorum.
Şimdi bu ülkede geçmişte başbakanlık yapan, işte İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday olan zat da diyor ki bu seçim işgalcilerle bilmem işte özgürlük güçleri arasında, bilmem ne güçleri arasında bir seçimdir. Yani kimdir bu? Bu ülkenin yarıdan fazlası işgalci midir? Böyle bir mantık olur mu? Böyle bir kafa olur mu yani? Kim bunlar? Toplumun yarıdan fazlası işgalci mi oluyor? Şimdi Erdoğan da kendi taraftarları dışındakileri düşman ilan ediyor. Yani onlar bilmem işte Avrupa Birliği'nin oyuna gelecekler, bilmem ne yapacaklar. Bizim güçlenmemizi istemiyorlar. Biz tam bağımsızlıktan yanayız. Biz emperyalizme karşıyız, bilmem neye karşıyız. Yani böyle yalanla dolanla yeniden yüzde elliden yukarı oy alarak iktidar olmak istiyorlar. Yani eğer bizim bu toplumumuz, bu söylediklerimiz hayata geçtiği halde, yani bugünkü oy oranlarına baktığımızda görüyoruz ki yani muhalif güçlerin eğer bir araya gelirlerse, eğer birlikte davranırlarsa, iyi bir seçim stratejisi izleyebilirlerse, bu iktidarın oyun oynayacağı oyunları önleyebilirlerse, ki önleyecek, yani önleyecek gücü var muhalefet hareketinin. Önleyecek gücü olduğu için de sokaklarda olmaları gerekiyor. Bunun için bunu yapabilirlerse bu, bu düzen değişecektir. Yani bizim amacımız bu düzeni değiştirmektir. Eğer bu düzen değişmezse giderek Türkiye bir şeriat devletine doğru, İslam-o faşist dediğimiz bir sisteme doğru evrilecektir. Bunun başka hiçbir çaresi yoktur. Ya bu sistem değişir, bu faşist, gerici, ırkçı zihniyet iş başından uzaklaştırılır ve yerine daha özgürlükçü bir iktidar, daha demokratik bir iktidarın yolları açılır ve bu sistem yeniden fabrika ayarlarına dönerek bazı yerlerde, bazı yerlerde daha da özgürlükçü, daha da eşitlikçi, paylaşımcı bir mantaliteye kavuşur ve bu toplum barış ve kardeşlik içinde yaşamını bir arada sürdürebilir. Öbür türlüsü yeniden bir kaosun ortaya çıkmasıdır. Onlar bu kaosu yaratmak için bu iktidardan gitmemek için her yolu deneyeceklerdir. Ama bizlerin de bu iktidarı alaşağı etmek için her türlü tedbiri almamız gerekiyor. Bu açıdan bütün insanları, muhalefet güçlerini, onların taraftarlarını, hatta A K P'ye oy veren kitleleri bile görev başına çağırıp artık yeter, söz milletindir diyecek bir düzeye getirmek gerekiyor. Artık yeter. Bu tekçi zihniyet ortadan kalkmalıdır. Bu tekçi zihniyet yıkılmalıdır. Bunlar çok tehlikeli bir yere doğru bizi götüreceklerdir eğer iş başından uzaklaştırmazsak. Bu açıdan onların oyunlarını boşa çıkaracak bazı girişimler yapmamız gerekiyor. Bu girişimleri yapabilirsek başarı kesindir. Şuna hiç kimse, şundan emin olsun herkes, yani hiç kimse bundan kuşku duymasın. Bu millet, bu halklar, Türk halkı ve Kürt halkı el ele vererek geçmişte olduğu gibi, nasıl ki geçmişte komandolara, ırkçı faşistlere karşı bu ülkeyi savunmuş, bu yolda can vermekten çekinmemiş bir geleneğin var olduğunu herkes aklında tutmalıdır. Böyle bir damar vardır. Devrimci damar vardır. Bu devrimci damar, bu yurtsever damar, bunlar bir araya geldi. Zaten Yeşil Sol Parti etrafında birleşen, değişik sol güçler etrafında birleşen güçlü bir muhalif, yani üçüncü yol dediğimiz güçlü demokratik bir muhalefet de var. Ve bunlar onların korkularını ne tanırlar ne o korkulardan korkarlar. Çünkü onlar çoktan korkuyu korkutmuşlardır. Ve o onlar bir kere e, bu tutumu alarak bugün oynanmak isteyen oyunları, o tosuncukları da sokaklarda gezmez hale getirecek cesarete ve yürekliğe sahip bir gelenektir. Onlardan doğanlar da, onların çocukları da, onların torunları da onlarla üç kuşak bir araya el ele vererek bugün nasıl devrimci demokratik mücadeleyi yürütüyorlarsa yarın sokaklarda geçmişte bize yaptıkları saldırılar gibi saldırıları gündeme getirenler bilsinler ki Onlar böyle çok rahat artık at koşturamayacaklardır bu topraklarda. Böyle bir şansları yoktur. Herkes aklını başına alsın. Herkes düzgün yapılan bir seçimle, hiçbir oyunun oynamadığı bir seçimle çıkacak sonuçları bugünden kabulleneceğini açıklamalıdır. Özellikle Cumhur İttifakı'ndan beklentimiz de budur. Çıksın açıklasın. Biz ne olursa olsun bu seçim sonuçlarını tanıyacağız. Yani seçimde oyun oynanmasına müsaade etmeyeceğiz. Çünkü seçimde oynanacak oyunları önleyecek olanların baş, başında İçişleri Bakanlığı var. Ama bu İçişleri Bakanlığı'nı yürüten zat diyor ki zaten bu bir darbe girişimidir şimdiden. Yani on dört Mayıs eğer bir darbe girişimi ise niye şimdi önlemiyorsun? Niye şimdi ona karşı bir tutum almıyorsun da on dört Mayıs gününü bekliyorsun? Yani orada bakacaksın bizim tehditlerimiz, bilmem nelerimiz eğer bir şeye varmışsa bu tehditler amacına varıp millet bize oy verirse biz sesimizi çıkarmayacağız. on dört Mayıs'ı yeni bir zafer olarak ilan edeceğiz. Yok tersi olursa, mecliste çoğunluğu kaybedersek, Cumhurbaşkanlığını da kaybedecek duruma gelirsek ya da kaybedersek başta birinci turda biz bu, bu sonuçları kabul etmeyeceğiz. Bu bir dış müdahaledir diyerek buna karşı bazı oyunlar geliştireceğiz. Aslında niyet bu ama bu oyunların hepsinin boşa çıkarılabileceğine inanıyorum ben. Ve herkesi bu konuda üzerine düşeni yerine getirmeye çağırıyoruz. İnsan olarak, bir aydın olarak, bir yazar olarak, bir gazeteci olarak, yani biz devrimciler biliyorsunuz bir sürü mesleği alaylı olarak kazandık, yaptık, yapıyoruz. Bizim yani bu saydıklarımın hiçbiri için bir üniversite falan bitirmedik ama yaşam, yani bazıları diyor ya Hayat Üniversitesi mezunuyuz biz. Biz öyle, biz mücadele içinde kendimizi geliştiren, kendini okuyarak, yazarak, dünyayı takip ederek bir şeyler yapan insanlarız. Ve inanıyorum ki bütün yetmiş sekiz kuşağı ve altmış sekiz kuşağı geleneği var oldukça bu topraklarda faşizm kurumsallaşamaz, kurumsallaştırılmasına müsaade edilmemelidir, edilemez de. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum.
Diyorum ki her şey çok güzel olacak. Yeter ki biz üstümüze düşeni yapalım.